Hepinize yeni bir günden günaydın arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Umarım inşallah iyisinizdir her biriniz. Ben sabah uyuyakalmışım yine. Saat sekizde uyandım. Akın işe gitmiş, haberim yok. Ee, kalktım hemen sabahtan sabah rutin işlerimi hallettim. Tuvalet banyoları temizledim. Salonu şöyle bir toparladım. Masasını falan üstünü sildim, cifledim. Sonra geldim kendime bir kahve yaptım. O yetmedi, bir kahve daha içtim. Ondan sonra az önce de çay demlemiştim. Bir makine çamaşır astım. Bir sele. Çamaşır hiç bitmiyor. Bulaşık makinemi çalıştırdım. Mutfak tezgahımı tertemiz yaptım. Aygazımı falan sildim. Yani çok fazla işim kalmadı. Bugün sadece süpürüp silip toz almam kaldı arkadaşlar. Öyle, ben de durumlar böyle. Rutin işlere devam arkadaşlar. Şimdi bir güzel şu çayımı içeceğim. Ondan sonra yine evdeki rutin işlere devam. Bugün bir bankaya gideceğim. Bados'un okul taksiti var. Onu yatırmam gerekiyor. Oradan çıkarım bir Balmar'a giderim. Meyve almam gerekiyor. Bados'un meyvesi bitti. Öyle okul, ev, market, bankalar. Koşturuyorum arkadaşlar. Bugün yemek ne yaparım bilmiyorum. Henüz karar vermedim. Akın işe başladığından beri en geç dün akşam geldi. Saat on buçukta evdeydi. on buçuktan sonra da, e, annem mercimek çorbası yapmıştı. Ona mercimek çorbası ısıttım. Bir de yanına sucuklu yumurta falan yaptım. Zaten iş yerinde yiyip gelmiş ama yine ekstradan ben yapıyorum biliyorsunuz. Aç bırakmam asla. Yani yese bile yine aperatif bir şeyler yapıyorum arkadaşlar. Öyle. Ben de durumlar böyle. Şimdi şu çayımı içeyim. Bugün işim yoğun yine. Artık dışarılarda bir yerlerde görüşeceğiz bakalım. Bakın size ne göstereceğim arkadaşlar. Gerçi bunlara uygun, e, vazo bulamadım. Bunlar annemin vazoları. Evde baktım ama çıkmadı bir yerden, taşınırken kırıldı mı ne yaptı ben de anlamadım. Kokina çiçeklerim arkadaşlar, görüyorsunuz. E, bunlar tek vazoya sığmadı. Uç kısımları kalın olduğu için. Bu da antika bir vazo, bakar mısınız? Çok güzel, bayılıyorum bu vazoya. Sağ olsun annem verdi. Şu da ince uzundu. Bu ince uzun olanını belki radyomun yanına koyabilirim aksesuar olarak. Ama bu burada kalacak. Şurada da televizyon ünitesinin camlı, e, yan Dolabı olduğu için oranın altına sığmadı. Biraz uzun geldi. Neyse koyduk bakalım bunları buraya. Bunlar da burada yerlerini aldı. Tam ağacımın yanına koydum. Şans, mutluluk, bereket getirsin inşallah. Bu arada e, çiçeğin özelliği oymuş. Şans, uğur, bereket getiriyormuş. İnşallah bu seneye şans, uğurlu, bereketli gireriz arkadaşlar. Bunlar da burada yerini aldı bakalım şimdilik.
Arkadaşlar size çok güzel bir sürpriz göstereyim. Göster çam ağacı.
<laughs> Bay bay. Bay bay yap.
Bay bay.
Evet, çarşıdaki işlerimi hallettim. Bankaya gittim, postaneye gittim, markete gittim arkadaşlar. Ama aşırı derecede bir soğuk var. Bereyi zaten kafamdan hiç çıkartmadım. O yüzden sıcacık gittim, sıcacık geldim yani. Marketten yine iki tane ekmek aldım arkadaşlar. Yedek. Evde bir tane vardı. Çok fazla yemiyoruz gerçi ama ben yine de aldım. Ee, her zamanki gibi kahvemi depoladım. Kahvesiz kalmayayım diye. Bunsuz olmuyor biliyorsunuz. Bir tane kahve aldım. Şöyle birazcık mandalina aldım bade suya. <clears throat> Sonra e, muz aldım. O meyveler hangi arada bitti demeyin. Bade su meyve hastası. Evde bir tane meyve kalmıyor. Mandalina, muz aldım. Bir de az bir şey evde vardı ama yine aldım. Patates aldım arkadaşlar. Şöyle biraz büyük büyük alıyorum ben bunları. Kızartmalık iyi oluyor bunlar. Ee, küçükleri de haşlanmışa falan şey yapıyorum, kullanıyorum. Başka da bir şey almadım. Vallahi şu kadarcık şey ne kadar tuttu biliyor musunuz? yüz altmış sekiz lira tuttu. Vatana millete hayırlı olsun. Zaten e, iki günde bir, üç günde bir marketten çıkamıyoruz arkadaşlar biliyorsunuz. Allah herkese alım gücü versin, ne diyeyim. Çarşılar bir kalabalık bir kalabalık anlatamam size. İnanılmaz bir kalabalık, inanılmaz bir yoğunluk var. Yılbaşı geliyor diye herkes çarşılarda herhalde hediye telaşları başladı arkadaşlar. Öyle. Biz de büyük kızıma şey aldık. E, hatta az önce kargo gelmiş. Onu da sizlerle paylaşırım. Ee, okuldan gelsin kızım da ama bugün paylaşamam herhalde. Direkt onun eline geçecek çünkü. Şey, kulaklık arkadaşlar. Bu büyük kulaklıklar var ya, onlardan alıverdik onu.
Onlar da bayağı fiyatlı ama yapacak bir şey yok. Onu yine senelerce kullanır. Bu kaçıncı kulaklık anlatamam size. E, dört, beş, altı belki de on olmuştur yani bilemiyorum sayısını. E, onlar da bize çok mantıklı geldi. Bir de çok istiyordu o kulaklığı. İyi dedik alalım sana bari ondan. Ben markasını tam olarak bilmiyorum ama siz anlamışsınızdır. Şöyle büyük kulaklıklar var ya onlardan. Alalım dedik, senelerce kullanır zaten. İstediği bir şeydi. Öyle arkadaşlar, ben de durumlar böyle. Şimdi Sevgi ne yapacak? Bir kahve yaparım kendime yine. Günün bu arada üçüncü kahvesi. Bugün yine cozuttum ama <coughs> içme gereği hissediyorum artık, böyle bağımlı oldum arkadaşlar. Neyse, yani Türk kahvesinden de başka bir şey içemiyorum. Çok nadirdir yani, bir iki kere Akın'ınkinden içtiğim. Ne yapayım, canım isteyince içiyorum. Bu arada e, ne kadar? iki saat kaldı. iki saat sonra da bade suyu alacağım. Bu iki saat içinde hemen yemeğimi Aygaz'a vereyim ben. O gelene kadar en azından yemeğim pişsin. Bugün de belki erken çıkabilir Akın. Hemen yemek işimi halletmem lazım arkadaşlar. O zaman ne diyoruz? Sevgiye kolay gelsin bakalım.
Halılar da olabilir. Göksel Çakmaklı doksanlar Partisi var, bizler geldik. Çok yaşayın, Karşıyaka'dan selamlar diyor. Teşekkür ediyorum. Hemen bakayım, Yusuf Singil bizi telefonundan dinliyormuş Muğla'dan. Her gün sizi telefondan dinliyorum diyor. Teşekkür ederim. bin dokuz yüz yetmiş
Sırdım fallarda çıkmıyorsun. Seni
Sonra bir garip duygu.
Bugün de radyoda o kadar güzel şeyler çıkıyor ki arkadaşlar, müzikler. Hep böyle eskinin müzikleri. Onları dinlerken <laughs> yemeğimi yapıyorum keyif alarak. E, karnabahar yemeği yapıyorum arkadaşlar. Bol pul biberli, sarımsaklı, soğanlı, salçalı. Tuz ilave ettim azıcık da. E, güzel oluyor. Severek yiyoruz yani. Yanına da salata yapacağım. Bir de yanına bu akşam değişiklik yapayım. Akın makarna yap demişti. Makarna yaparım yanına. Bu bize e, <laughs> yeterli diye düşünüyorum. Bade suya tabii farklı bir şey yapacağız. O yemiyor bunlardan. Öyle işte arkadaşlar. Bugünün de menüsü belirlenmiş oldu. Geldim canlarım, geldim. Yorgun bir bitkin, <laughs> yorgun bir bitkin Sevgi bırakıyorum şuraya. Kahve yaptım biliyorsunuz. Kahvemi içiyorum şimdi. Yemek de pişiyor orada. Ama ben çok yoruldum bugün. Yine markete git, oraya git, buraya git derken akşam ettik valla. Bir de ben bugün Akın'a erken gelecek diye biliyorum. Yine şey dedi, sekizi bulur Sevgi dedi. Ben de acele ettim hani erken gelecek diye yemekleri erkenden ocağa verdim.
Ama sekizde gelecekmiş. Yani o civarlarda diyor ama bilmiyorum. Erken gelir mi ya da geç gelir mi? Dün akşam da ne oldu biliyor musunuz? Dün akşam eve geldim ben. İşte Mevlüt'ten bade suyu aldım. Eve geldim. Dayımın kızı mesaj atmış bana. Abla elektrikler yok. Allah'ım eve bir geldim. Gerçekten elektrikler yok. iki saat, iki buçuk saat elektriksiz kaldık arkadaşlar. Neyse evde fener vardı, mum vardı tabii ki, yani olması gereken şeyler de o iki, iki buçuk saat elektriksiz nasıl geçirdim bir bana sorun yani. Bir de bade suyu sorun. İnternete giremedi. Sadece oyun oynayabildi. Sonra uykum geldi dedi. Bir şeyler dedi. Hiç derdi bitmedi. Yani elektriksizken bade suyu oyalamak çok zor oldu. Hadi gel birazcık yatalım dedim. Uyuyalım dedim. Belki o zaman elektrikler gelir dedim ama yok. Uyumadı. Babasının gelesiye kadar bekledi. Öyle işte arkadaşlar. Bugün de inşallah gitmez. Bu güneş patlaması falan yaşanmış ya hani. Ee, ondan sonra elektrikler gidecek sürekli falan filan diyorlar ya. Doğru mu aslı mı var bilemiyorum. İnşallah gitmez. Şu videomu sonlandırayım. Hemen şarja takacağım zaten. <coughs> Bu arada gördüğünüz gibi öksürüğüm halen daha devam ediyor. Hiçbir değişiklik yok. Geçmiyor. İllet gibi yapıştı. Bir türlü geçmiyor. Ee, Ankara'daki akrabamız kozalak şurubu mu dedi. Öyle bir şey dedi galiba. Yanlış bilmiyorsam. Ee, komik duruma düşmeyeyim burada da. Öyle bir şey var mı ben de bilmiyorum. İnternetten baktım ama vardı zannedersem kozalak şurubu. Ee, onu bir dene Sevgi dedi. Öksürüğe işte bronşite, astıma, her şeye, alerjik durumlara iyi geliyor dedi. Bakalım bugün söyleyeceğim aklına gelince de. Bir bakalım sipariş verelim, olmadı bir de onu deneyelim. Denemediğimiz şey kalmadı zaten. Öyle işte arkadaşlar. Bugünün de sonuna geldik. Umarım keyifle aldığınız bir video olur. Keyifle izlersiniz beni. Bu arada yeni abone olan arkadaşlara da çok ama çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. İyi ki tanıdım sizi. Hoş geldiniz kanalıma. Kendinize çok iyi bakın. Kısmetse yarın görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.